Altında kısa vadede hangi teknik seviyelere dikkat edilmeli?
Tabii. E, ons altında e, üç bin üç yüz dolar ve altında üç bin iki yüz dolarlara kadar olan gerileme, e, iç piyasada da e, dört bin üç yüz seviyelerindeyiz bu sabah itibariyle, dört bin üç yüz on seviyelerindeyiz kuyumcu fiyatına baktığımızda bir gram altın için e, söylüyorum. Burada da e, dört bin iki yüzlere doğru bir gerileme olabilir. E, tabii ki şunu düşünmek gerekiyor gram altında. E, dört bin üç yüz dört bin iki yüz arasında yüz T L'lik bir farklılık var. E, aslında bu çok büyük bir farklılık değil. E, yani illaki dibi yakalayabilmemiz, altın almak için e, doğru seviye noktasına baktığımızda orada yüz iki yüz T L'lik e, farklılıklar aslında göz ardı edilebilir. E, ama orta ve uzun vadede baktığımızda biz üç bin beş yüz dört bin onsları konuştuğumuzda e, gram altında e, beş bin T L ve üzerindeki fiyatlamaları görebiliriz. O yüzden e, küçük fiyat e, dalgalanmalarından çok fazla etkilenmemek ya da fikrimizin değişmemesi gerekiyor. E, ama tabii ki yatırımcının e, tasarrufu e, ve uzun süredir altın e, talebi e, gerçekleştiği için dünyada bir miktar realizasyonların da gelmesi, satışların da gelmesi e, normal kabul edilebilir. Burada ons altında üç bin üç yüz üç bin iki yüz dolar seviyelerini, e, bu arada iki bin sekiz yüzlere kadar da esneyebileceği beklentisi var. E, şu an için zor görünüyor ama e, ticaret savaşlarının olası beklenmedik pozitif bir gelişmeyle beraber de sert bir düşüş görebiliriz. E, yukarıda ise şu an ons altında e, üç bin üç yüzlerin üzerinde aslında bir sınır yok. dört bin dört bin beş yüz dolar e, üzerindeki fiyatlamaları görebiliriz çok rahat bir şekilde.
Ee, Amerika tarafında beklenen bir e, F E D e, faiz açıklaması var. yirmi dört Temmuz'da Merkez Bankası'na çevrilmiş durumda gözler. Yine yirmi beş Temmuz'da Moody's'en e, Fitch'in e, karar e, kredi e, notu gelecek. E, tüm bu olasılıklar e, sonrası piyasa nasıl etkilenir?
E, bizim Merkez Bankamızdan mı bahsediyorsunuz e, önümüzdeki süreçte?
Evet, yirmi dört Temmuz.
Evet. E, şimdi tabii F E D cephesinde bu hafta biraz e, F E D üyelerinin e, kararlarını açıkçası anlamaya çalıştık. Çok farklı e, orada fikirler var. E, yılın sonuna kadar faiz beklemeyen F E D üyelerinin olduğunu da gördük. E, hemen Temmuz'da faiz indirimi olması gerektiğini düşünen, savunan e, F E D üyelerini de gördük. O yüzden F E D cephesi biraz karışık ama e, fikrimi sorarsanız en azından Eylül ayı itibariyle elli baz puanlık faiz indirimi e, tarafında e, F E D cephesinden bir faiz indirimi görebiliriz. E, bence bu biraz da e, e, piyasanın istediği isteği ve ticaret savaşlarında şekillenmesiyle beraber burada e, F E D de elini aslında korkak alıştırmayacaktır. Faiz indirimleri noktasında bir adım görebiliriz. E, bizim Merkez Bankamız e, yirmi dört Temmuz itibariyle Faiz noktasında Eylül ayına kadar faiz indirimleri noktası daha temkinli bir Türkiye görebilirdik, Merkez Bankası görebilirdik ama bu biraz ılım, ılımlaşmış, ılım, bu fikir biraz daha kırılmış gibi görünüyor. Merkez Bankası burada daha ılımlı olabilir. Hem enflasyondaki atılan adımlar, hem yaz aylarındaki aslında turizm girdileri, hem Mehmet Şimşek'in, Sayın Mehmet Şimşek'in açıklamalarından da anlıyoruz ki döviz rezervinde istenilen noktaya ulaşılmış olması. Bunların hepsi faiz indiriminin sağlanması için bir altyapı oluşturuyordu. Bu altyapının hazırlanmış olması artık önümüzdeki haftalarda faiz indiriminin gelmemesi için bir neden yok beklentisini oluşturmaya başladı piyasada. Hem piyasa oyuncularından, bu ülkede üreten üreticilerden, hem Merkez Bankası ve ekonomi yönetimi birimindeki yetkili kişilerin açıklamalarından anlıyoruz ki artık yavaş yavaş faiz indirimlerine hazırız. Bu noktada üç yüz elli baz puanla beş yüz baz puan arasında bir faiz indirimi masada olabilir ya da olursa da çok şaşırmamak gerekiyor Temmuz sonu itibariyle, yirmi dört Temmuz itibariyle. E, tabii piyasa nasıl şekillenecek bu noktada? E, biraz tabii ithal, ihracatçıları rahatlatmak anlamında kurun e, bir miktar e, kontrollü de olsa bir miktar yukarı çekilmiş olması, iç piyasanın e, sıcak nakitle beraber mevduattan çıkabilecek olan nakdin iç piyasayı rahatlatması, <clears throat> aslında buna biraz bir, e, ticari anlamda piyasanın ihtiyacı var. O yüzden <clears throat> Merkez Bankası da burada daha ılımlı davranarak e, yirmi dört Temmuz itibariyle e, faiz indirimlerine yeniden başlayabilir gibi bir iyimserlik içerisindeyim açıkçası.
E, peki merkez bankalarının altın rezervleri e, piyasalarda nasıl okunuyor?
E, tabii ki bu e, altyapısı boş olan bir şey değil. Neredeyse iki bin on beş yılından bu yana aslında bizim de Merkez Bankamızın e, altın aldığını izliyoruz. Rusya, Çin, Hindistan, e, Avrupa'da Polonya, Kazakistan e, ülkelerinin e, altın döviz rezervlerini e, çeşitli, özellikle dolar rezervlerini e, altına çevirdiğini görüyoruz. E, bu tabii ki e, önemli bir adım. E, Merkez bankalarının e, çeşitliliğe gitmiş olması hem bir noktada e, kendi ülke ekonomilerini e, doların volatilitesi karşısında korumak istemeleri, e, hem e, bir noktada daha güçlü bir Merkez Bankası e, rezervi, e, hem de e, genel genele yayılmış olan bir Merkez Bankası hareketinin e, aslında e, ülkeler bazında tercih edilmesi anlamına geliyor. O yüzden altın e, önemli bir varlık oldu merkez bankaları açısından. E, bundan sonraki süreçte devam edecek mi? E, Neredeyse iki bin yirmi dörtte bin yüz ton gibi altın alımı gerçekleşmişti merkez bankaları düzeyinde. Aslında bu, bu yıl artmasa da devam ettiğini görüyoruz. Zaman zaman işte Şubat ayı gibi, Nisan ayı gibi merkez bankalarının alımlarının azaltı, azaldığını gördük. Zaten biz bunu direkt ons fiyatında da hissediyoruz. Ama bir noktada ons fiyatının daha stabil kalması, haber akışlarına çok fazla sert reaksiyonlar, sert düşüşler ve sert çıkışlarda daha temkinli olması burada Merkez Bankası alımlarının devam ettiğini bize gösteriyor. Başta da Çin olmak üzere Çin döviz rezervinin yüzde on beşini altına dönecekti. Neredeyse yüzde altılık kısmı muhtemelen döndü. Tabii kayıt dışı olan altın rezervini bilmiyoruz Çin'in ama kayıtlı rezervlerine baktığımızda yüzde altılık kısım da neredeyse beş trilyon dolarlık gibi bir miktardı. Bu altın alımı önümüzdeki süreçte de devam edecek. Yani merkez bankaları, olası Amerika'nın politikaları, merkez bankaları politikaları, doların olası iniş ve çıkışlarına karşı kendi ekonomilerini koruyabilmeleri açısından döviz çeşitliliğine gitmesi burada başta altını tercih etmesini sağladı. Bu, bu algı da devam ediyor şu an itibariyle.
Peki yatırımcılar sizce e, bu dönemde hangi varlık sınıflarına e, öncelik vermeliler ve yılın ikinci yarısında e, altın piyasasının trendini nasıl bekliyorsunuz?
Evet, e, tabii ki hep altın e, özelinde konuşuyoruz. E, bu noktada tabii portföylerde altının yer alması çok çok önemli. E, hem portföyün değerini koruması açısından hem e, bir noktada diğer varlıklardaki e, hareketlilik karşısında e, portföyü e, sadece değerini korumak değil aslında e, farklı e, birimlere karşı, enflasyona karşı da e, koruması açısından önemli. E, ama ben biraz yatırımcının farklı yatırım araçlarındaki fırsatları da görebilmesi gerektiğini düşünüyorum. E, biz Borsa İstanbul'u bir miktar geri planda bıraktık. Hem mevduat hem e, altın bir miktar e, ön plana çıktı yılın başından bu yana. İlk yarı en azından böyle geçti altı aylık süreç. Ama Borsa İstanbul'da da artık süreç yavaş yavaş başlıyor. E, burada e, önemli fiyatlamalar, önemli şirketlerin e, çok düşük değerlere geldiğini görüyoruz. E, bu tarafta da bir miktar portföy oluşturulabilir. E, tabii ki o portföyleri paylaştırarak. E, net bir enstrüman bundan sonra yükselecek diyemiyoruz ama e, emtialardan oluşan bir paket, hisse senetlerinden oluşan bir paket, belki biraz mevduattan oluşan bir paket, Merkez Bankamız faizleri e, gerekli seviyelere indirinceye kadar e, bir fırsat o tarafta da var. O yüzden e, bu sepetin içerisinde bence her şey olması gerekiyor. E, emtialar derken petrol cephesinde enerji maliyetlerinde düşüş ama e, kıymetli madenler tarafında yükseliş şeklinde bir sepet oluşturulabilir. E, bunun yanında e, hisse senetleri cephesinde evet her sektörde yükselişler olmayabilir ama işte bankacılık sektörü, e, bundan sonraki süreçte kıymetli madenler noktasında e, hizmet verenler, sanayicilik, sanayi tarafında e, ivmelenme ve yeni e, teşviklerle beraber yeni yatırımların olabilme ihtimaline karşı e, orada da sektörler ve sektörlerin içerisinde değerli e, görülebilecek ya da değerli demeyelim, bütün şirketlerimiz çok değerli ama e, ön plana çıkabilecek hisse senetlerinin e, seçilmesi e, bence yatırımcıyı koruyacaktır. E, artık koruma sürecini de geçtik aslında. Biraz artık burada e, üzerine ne koyabiliriz, portföyümüzü nasıl büyütebiliriz e, bilincinde olmamız gerekiyor. E, burada da bizim hisse senetleri e, tarafımız bu büyümeyi önümüzdeki e, yıllarda sağlayabilir. E, yavaş yavaş o tarafta da bir portföy oluşturulması gerektiği düşüncesindeyim açıkçası. E, emtianın geneline baktığımızda da e, platin, paladyum, bakır, gümüş, e, altın e, önemli e, fırsatlar önümüzdeki günlerde de sağlayabilir. Özellikle gümüşte e, altın gümüş rasyosuna baktığımızda e, neredeyse otuz seviyelerindeydi. E, geç, e, çok önceki yıllarda e, yüz seviyelerin üzerine çıktı. Yani siz bir kilo e, altın ile otuz, otuz kilogram gümüş alabiliyorken e, şimdi yüz, yüz, yüz kilogram gümüş alabiliyorsunuz. Bu ise gümüşün, gümüş fiyatının altın fiyatının çok çok altında e, kaldığını bize gösteriyor. E, bu noktada e, gümüşün de ön plana çıkacağını söyleyebiliriz. E, otuz yedi seviyelerin üzerindeki fiyatlamaların olduğunu görüyoruz bu sabah itibariyle. E, burada artık yavaş yavaş o iki bin on üç seviyelerinde, yıllarında gördüğü elli dolar seviyelerine doğru bir hareketlilik başlayabilir. E, gümüşteki bu hareketi açıkçası altına göre daha çok e, önemsiyorum şahsen.